Ben hiç çocuk olmadım ki. Her gün yaprak döküyorum. Günden güne ölüyorum. Bu şehirde gidiyorum. Sonum hep çıkmaz sokak. Oy, oy, oy. Ben hiç çocuk olmadım ki. Doğar doğmaz büyüttüler. Gençlik nedir bilmem ki. Yaşamadan öldürdüler. Oy, oy, oy. Ben hiç çocuk olmadım ki. Doğar doğmaz büyüttüler. Gençlik nedir bilmem ki. Yaşamadan öldürdüler. Oy, oy, oy. Kara baktım, hiç gülmedim. Bir gün yüzü hiç görmedim. Suçum neydi hiç bilmedim. Sonum hep çıkmaz sokak. Oy, oy, oy. Ben hiç çocuk olmadım ki. Doğar doğmaz büyüttüler. Gençlik nedir bilmem ki. Yaşamadan öldürdüler. Oy, oy, oy. Ben hiç çocuk olmadım ki. Doğar doğmaz büyüttüler. Gençlik nedir bilmem ki. Yaşamadan öldürdüler. Oy, oy, oy.